Türk yapımı Bayraktar TB2 silahlı insansız hava araçları, Birleşik Arap Emirlikleri'nin silah ve terörist desteği verdiği Sudan'daki Hızlı Destek Kuvvetlerine silah taşıyan askeri araç konvoyunu yok etti. Türk yapımı Bayraktar TB2 silahlı insansız hava araçları, Sudan'da devam eden çatışmalar nedeniyle Mısır'daki askeri hava üslerine konuşlandı. Mısır'da konuşlanan Bayraktar TB2'ler, Sudan'daki çatışmalara bu üslerden kalkarak müdahale ediyor. Birleşik Arap Emirlikleri tarafından Libya'ya gönderilen silahlar askeri araç konvoyuyla Sudan'a sevk edildi. Mısır'dan havalanan Bayraktar TB2 silahlı insansız hava araçları, Libya'dan Sudan'a hareket halindeki silah yüklü askeri konvoylara hava harekatı düzenledi. Türk yapımı SİHA'lar Birleşik Arap Emirlikleri tarafından teröristlere gönderilen silahları imha etti. Birleşik Arap Emirlikleri destekli teröristleri El Feşir'de yaptıkları katliam sonrası Sudan ordusu Hızlı Destek Kuvvetlerine yönelik hava saldırılarını artırmıştı. Hızlı Destek Kuvvetleri'nin lojistik hatları ve güzergahları SİHA'larla vurularak teröristlere mühimmat desteğinin önü kesiliyor. Hızlı Destek Kuvvetleri'nin lojistik hatlarının kesilmesiyle birlikte Sudan ordusunun kara harekatı başlatması bekleniyor. Middle East Eye gazetesinde yer alan haberde, Mısır ve Türkiye ordularının Sudan konusunda doğrudan işbirliği yapmaya başladığı ve bunun, iki bölgesel rakip arasında nadir görülen bir yakınlaşmaya işaret ettiği belirtildi. Üst düzey bir Mısır güvenlik kaynağına göre, koordinasyon, Hızlı Destek Kuvvetleri'nin toprak kazanımlarını kontrol altına almak ve Darfur'u istikrara kavuşturmak için Sudan ordusuna destek sağlamaya odaklanıyor. Kaynak, gazeteye yaptığı açıklamada, El Feşir ve çevresindeki bölgeleri geri almak için olası bir saldırı için hazırlıklar devam ediyor. Bu hazırlıklar arasında, Hızlı Destek Kuvvetleri birliklerine herhangi bir yabancı hava desteğinin ulaşmasını engelleyecek önlemler de yer alıyor dedi. Konuya doğrudan vakıf bir Türk kaynak, yaptığı açıklamada, Türkiye'nin Sudan ordusuna desteğini artırmayı planladığını söyledi. Kaynak, zaten daha fazla sistem göndermeyi planlıyorduk ancak El Feşir pogromları kararlılığımızı daha da artırdı dedi. Türkiye, geçen yıldan bu yana Sudan Hava Kuvvetleri'ne askeri insansız hava araçları, havadan karaya füzeler ve komuta merkezleri sağlıyor. Türk kaynak, bu desteğin devam edeceğini belirtti. Türk insansız hava araçları operatörleri de Sudan'da faaliyet gösteriyor. Türk kaynak, Ankara'nın Sudan ordusuna hava savunma sistemleri tedarik edemeyeceğini, çünkü elindeki yerel üretim ekipmanın sınırlı miktarda olduğunu savundu.
Gazetenin Mısır ve Sudan kaynaklarını doğrulayan Türk kaynaklar, Mısır'ın savaş boyunca Sudan ordusunu sessizce desteklediğini belirtti. Bu kaynaklardan biri, Hızlı Destek Kuvvetleri'nin Washington'daki diplomatik müzakereleri aksatması nedeniyle Mısırlılar artık daha görünür olmaktan memnun dedi. Sudanlı analist Halit Hayır, verdiği demeçte, Sudan ordusu, El Faşir'in düşüşünden sonra Mısır ve Türkiye'nin kendisine silah sağlamasını bekliyor. Özellikle Mısır, güney sınırını güvence altına alma konusunda çıkar sahibi ve hızlı destek kuvvetlerinin kendisine yönelik konuşlanmalarından endişe duyuyor dedi. Diğer yandan Birleşik Arap Emirlikleri destekli Hızlı Destek Kuvvetleri, dörtlü ülkeler Amerika Birleşik Devletleri, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan Krallığı ve Mısır Arap Cumhuriyeti tarafından önerilen insani ateşkese katılma konusunda mutabakata vardığını doğruladı. Hızlı Destek Kuvvetleri, ateşkesi kabul etmesinin, devam eden savaşın yol açtığı felaket düzeyindeki insani sonuçları ele almayı ve sivillerin korunmasını güçlendirmeyi amaçladığını belirtti. Kuvvet, tüm Sudan halkına acil ve engelsiz bir şekilde insani yardım ulaştırılmasını sağlamak için insani ateşkes anlaşmasının şartlarını tamamlamaya hazır olduğunu ifade etti. Hızlı Destek Kuvvetleri ayrıca, anlaşmanın hızlı bir şekilde uygulanmasını ve ateşkes düzenlemeleri ile Sudan'ın siyasi yol haritasının temel ilkeleri üzerine görüşmelere başlanmasını arzuladığını dile getirdi. Sudan hükümeti ise, teklif edilen ateşkes anlaşmasına sıcak bakmazken, henüz bir yanıt vermedi. Öte yandan İsrail, Türk ordusunun Gazze'de konuşlanmaması için direnmeye devam ediyor. Hamas, Gazze'de kontrolü altındaki bölgelerde hakimiyeti yeniden sağlarken ABD, Katar ve Türkiye'nin baskıları nedeniyle İsrail ordusunun Hamas'a saldırmasına veya saldırılara karşılık vermenin ötesine geçmesine izin vermiyor. İsrailli savunma yetkilileri, Hamas şu anda Gazze şeridinin yarısından fazlasında kontrolü elinde tutuyor, yeniden bir yönetim kuruyor, yerel muhalif unsurları tasfiye ediyor ve kamuoyuna kalıcıyız mesajı veriyor. Askeri açıdan artık büyük ölçüde dağıtılmış olmasına rağmen, Hamas'ın teslim olmasını zaten beklemiyorduk. Yeni Amerikan mekanizması henüz doğum sancıları yaşıyor ve şekillenmesi zaman alacak. Bu süreyi ise Hamas çok iyi değerlendiriyor dedi. Diğer yandan Axios sitesi, Refah'ta İsrail kontrolündeki bölgelerin altındaki tünellerde bulunan yaklaşık 200 Hamas mensubuna dair görüşmelere Amerika'nın talebi üzerine Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın da katılıyor. Trump yönetimi, bu krizin çözümünü Hamas'ın tamamını silahsızlandırma noktasında bir model olarak kullanmak istiyor. Trump yönetimi, Hamas mensuplarının teslim olarak silahlarını üçüncü bir tarafa Katar, Mısır veya Türkiye'ye teslim etmesini, daha sonra İsrail tarafından affedilip Hamas kontrolündeki bölgelere gönderilmelerini, tünellerin ise yok edilmesini önerdi denildi. Öte yandan BAE Sistem ile Türk Havacılık ve Uzay Sanayi insansız hava araçları geliştirme alanında işbirliği fırsatlarını değerlendirmek üzere stratejik bir ittifak kurmak için mutabakat zaptı imzaladı. Anlaşma kapsamında, Türkiye'nin önde gelen havacılık ve savunma şirketi TUSAŞ'ın uzmanları ile BAE Sistem'in muharip hava sistemleri alanındaki uzmanları, insansız sistemlerde ortak fırsatları keşfetmek üzere birlikte çalışacak. TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu anlaşmanın mevcut güçlü işbirliği ilişkilerini daha da ileriye taşıyacağını vurgulayarak, bu anlaşma sayesinde hali hazırda kanıtlanmış insansız sistem kabiliyetlerimizi yeni bir seviyeye çıkarabileceğiz. Bu alanda ilerlemeyi ve yeni pazar fırsatlarını hızlandırmanın yollarını birlikte keşfetmek istiyoruz ifadelerini kullandı. Diğer yandan Milli Savunma Bakanlığı, Eurofighter uçaklarının herhangi bir NATO üyesine karşı kullanılmayacağı yönünde teminat verildiği iddiasını kesin bir dille reddetti. Bakanlık, böyle bir ihtimalin sorulması dahi saçma. Türkiye'nin herhangi bir şartı kabul etmesi mümkün değil. Eurofighter uçaklarına her türlü yazılım ve mühimmat entegrasyonu iznimiz olacak. Meteor ve başka füzeler de olacak. Anlaşmaya yönelik açıklanan rakam 20 uçak, görev ekipmanları, füze ve mühimmatı kapsıyor dedi. Diğer yandan Türk Kara Kuvvetleri Komutanlığı, yerli üretim 8x8 T-155 Panter obüsünü envanterine dahil etti. Yeni nesil Panter tekerlekli taşıyıcı araç versiyonu, mobilite, ateş gücü ve lojistik esneklik açısından önemli yenilikler sunuyor. 8x8 konfigürasyonu sayesinde obüs, daha yüksek arazi kabiliyeti ve daha kısa reaksiyon süresi elde ediyor.